Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, sıradaki ilanımız Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı personel alımı hakkında duyuru yayınladı. Detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplamda yüz altı personel alınacak ve tamamı ön lisans mezunu olacak. Alımlarda uygulanacak usul ve esaslar. Personel alımı kamu kurum ve kuruluşlarına işçi alınmasında uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik hükümleri uyarınca K P S S ilgili puan türü ve belirlenen diğer şartlar dikkate alınarak gerçekleştirilecektir denilmiş. Yani kamu işçisi statüsünde olacak ve K P S S puanı dikkate alınacak. yüz altı ön lisans mezunu için başvurular ise Adıyaman ili düzeyinde Türkiye İş Kurumu'nun ilgili şube müdürlüklerine başvuru yapılarak alınacaktır denilmiş arkadaşlar. Buna da ilanen duyurulur diyor Türkiye Petrolleri. Peki hangi alanlarda alımlar var? Şöyle yaklaştırarak bir bakalım. Evet, birinci alanımız neymiş? Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Adıyaman Bölge Müdürlüğü Üretim Operatör Yardımcılığı, toplamda seksen kişi alınacak arkadaşlar. Mülakat tarihi adaylara bildirilecektir denilmiş. otuz beş yaş sınırlaması var. Bölüm olarak motor, makina, mekatronik, sondajcılık, sondaj teknolojisi, petrol sondajı ve üretimi, petrol sondajı ve üretimi, proses rafineri teknolojisi, kimya, kimya teknolojisi, rafineri ve petrokimya teknolojisi, otomasyon, metal işleri, elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik makineleri, bakım ve onarımı, elektrik enerjisi üretim, iletim, dağıtım, elektrik makine tamiri ve bakım, endüstriyel elektrik, elektrik, elektronik, gaz ve tesisat teknolojisi, doğal gaz ve tesisatı teknolojisi, yapı tesisat teknolojisi ön lisans programlarının birinden mezun olması lazım. Erkek adaylar için askerlikle ilişiğinin bulunmaması lazım. Adıyaman il düzeyinde olacaktır denilmiş arkadaşlar. Yani sadece Adıyaman ilinde ikamet eden arkadaşlar başvuru yapabilecekler. Diğer kısma baktığımız zaman dört kişi alınacak. Elektrik işleri bölümünde çalıştırılmak üzere bölüm olarak da üniversitelerin elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik makineleri bakım ve onarım, elektrik enerjisi üretim, iletim, dağıtım, elektrik makine tamir ve bakım, endüstriyel elektrik, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik elektronik, elektrik elektronik teknikerliği ön lisans programlarından mezun olması diyor.
Bu ilanın tamamı Adıyaman il düzeyinde olacak arkadaşlar. Adıyaman dışında ikamet eden arkadaşlar başvuru yapamayacaklar. Ben bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan detayları da kontrol edebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.